Agalarım şöyle ufaktan bir başlayacağız. Bakalım neler aldık. Bir de arkadaşlar Nevşehir'e biliyorsunuz akvaryum kuracağız. Bunun eksikleri vardı abi, tamam, bunun eksikleri vardı. Dedim ki bunun eksiklerini bir giderelim. Geçen de arkadaşım geldi. Küçük çocuğu vardı, toplarla oynarken bunun içine hep top atmış. Bunlar da çıkartırız <laughs> Nevşehir'e giderken. Arkadaşlar şimdi şöyle bir efendim sağ baştan başlayalım. Bakalım neler almışız. Yalnız poşetin içinden bile sattıklarımız var. Şöyle koy bakalım Taha.
Hepsini çıkartayım mı?
İçinde neler var? Arkadaşlar bakın bunu daha açmadan bir kısmını sattık. Ne varmış abi? Törbülü tünek almışız.
Küçükler için tamam.
Bu firmatörü özel olarak birisi istediydi. Bunu şöyle bir köşeye koyayım. Arkadaşlar bu var ya, görüp görebileceğiniz en iyi kedi tarağı. Abi bunun şöyle bir özelliği var. Bildiğiniz tıraş yapıyor gibi yapıyor. Kediciler.
Biz aldık, çok güzel abi.
Sende var mı bundan?
Biz de senden aldık ya turuncusunu.
Aa doğru lan, babanla annen geldiydi o zaman. Arkadaşlar yavrum.
Öyle bir güzel sarıyor ki.
Bunun ailesini biliyorum. Bunun ablasını biliyorum.
Görmeniz lazım.
Bunun akrabalarına kadar biliyorum lan, akrabalarına kadar. Arkadaşlar şimdi şurada bizim kim?
Ne ara gördüm ben gördüm. <laughs>
Senin bir tane Mamak'ta oturan akraban da var ya, sarışın, adı Enes.
Evet evet.
Ya işte yavrum ne zannettin? Senin bir tane de siyah bir kara bir abin var, şimdi inşaatta çalışıyor. O sizin neyinizdi? Neydi lan o bebeğin adı?
Sana değil ki Sedat amcam mı?
Yo genç. Benim yaşlarda. Şişko.
O kim lan?
La sen bile tanımıyorsun lan.
O kim?
Sen bile tanıyorsun. Senin akrabanı senden iyi biliyorum lan.
Abi.
Arkadaşlar kuş oyuncakları. Şimdi şöyle bir bakıyoruz kardeşim, tamam mı? Ulan bak bak bak, böyle sahtekarlığa bak. Zaten burada var. Aynısından buraya da koymuşum ki raf dolu gözüksün. Şimdi kardeşim aç bakayım, yırt şunu böyle parçala, bir hırpan gibi ol, tamam mı? Saldır lan. Saldır lan, saldır lan. Paramparça et lan o poşeti. Aferin, gel buraya. Boyun yetecek mi? Aslanım benim. Adam elinden gelen her şeyi yaptı Rıza baba. Ver bakayım bir tanesini bir inceleyeyim. Kardeşim tam minnoş kızlar için ya. Bunu daha erkeklisi erkek. Erkek versiyonu yok muydu lan kardeşim lan?
Konuşamadık.
Çarpıldık lan kardeşim. Bugün de çarpıldık lan. Arkadaşlar X-Large tüle kran girmiş. Nedense X-Large tül yok. Bu en sonunda bulmak nasip oldu kardeşim. Bunu şöyle bir kaldıralım. Kardeşim X-Large tüllerde bir sıkıntı var. En son kendim yapacağım. Oğlum bunlara niye şey yapmıyorlar ya? Bunu nereden asacağız birader ya? Bunu üreten adama selam ediyorum. Diyorum ki sende kafa yok birader. Bunları ne yap biliyor musun?
Abi bunları şöyle bunlar cidden aşağı şeyde de yoktu. Hepsi şu küçük küçük fanusların içine koyuyor.
Kardeşim o boş iş, o boş iş. Bir pet shop'un yaptığını başka bir pet shop yapmaz. Bunu bil.
Evet.
O ne yapar? Ayağına vurur. Der ki ya, o boş iş der ya.
O zaman bize bunun içine koy.
Ulan salak oraya one pay koymuş.
<laughs>
Sen nasıl bir adamsın lan birader? Dur şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bu dağlar kömürden koy buraya. <laughs> Arkadaşlar yine ya bulduk kardeşim, bulduk. Oğlum bu ne lan?
O ne? Ha.
Bunu bir kaldırsana, ben kaldıramıyorum. Arkadaşlar bak paraya kıydık birader. Bak paraya kıydık. Aldığımız saçma sapan şeye bak kardeşim. Bu ne biliyor musunuz? Kediniz durgun suyu sevmiyorsa ona bir de okyanusu yaşatın. Bak bakayım şöyle bir güzel bir bakış at. Senin bir resmini çekeyim. Şöyle.
<laughs>
Ulan gel bir daha çek, gel bir daha çekeyim gel. Şöyle bir saniye. Arkadaşlar hadi videonun kapak resmi de çıktı. Bunu birazdan inceleyelim. O kadar para verdik arkadaşlar. Buna bir iki saniye ayırmakla olmaz. Kardeşim bunu ben akvaryum niyetine bile satabilirim. Şimdi benim işim belli olmaz. Arkadaşlar derece aldık. Oğlum derecemiz dükkanda bitmiş. Biz var ya bunlardan, bunun ana bayisi gibi bir şeydim.
Biz bitmişiz bitmişiz.
Kardeşim ana bayisi gibi bir şeydim ama derecemiz bitmiş ya. Derecemiz Mortingen Streisand olmuş kardeşim. Dilimiz dönmüyor. Bugün o kadar çok çalışmışız ki saplayamadım lan kardeşim.
Abi.
Onun günahlarımın bana saplandığı gibi saplamam lazımdı ama
Sablayayım mı?
kardeşim sen bir iman gücüyle bir el at bakayım. Onları hemen suluk yerine götür. Arkadaşlar dedim ki neden şöyle bir uzun hava taşımız yok? Yani sanki çok lazımmış gibi bak, adamın boyu kadar bak. Görüyorsun adamın boyu kadar.
1
4 tanesi kardeşim adamın boyu kadar.
2.
Şimdi niye böyle bir şey yaptık?
Yok abi.
3 tane mi? 4 tane hava taşı kadar da mı boyun yok yani Taha? Lan ne boysuz adamsın lan.
Ya bu dalga geçiyor ya.
Lan ne boysuz adamsın lan Talha. Talha ben de senin yaşlardaydım. Şerefsiz kahpe arkadaşlarım benimle dalga geçerdi.
Böyle böyle.
Boyum biraz kısaydı diye. Şimdi kardeşim 1.89 oldum ve hayat çok güzel. Yalan lan.
<laughs> 1.60.
Ne 1.89 kardeşim. <laughs> 1.60 değil abi.
Ver oraya.
Şerefsiz seni. Kardeşim ver bakayım onu. Ver bakayım. Aslan parçası aslan. Aslan. Şuna baksana, aslana bak, burnunu siliyor. Arkadaşlar bizim aslan bozuk çıktı bizim aslan.
Bunu değil, yanağını siliyorum ya. Sen niye yalan söylüyorsun?
Arkadaşlar şöyle şuralara bir hava taşlarımızı bir döşeyelim. Malımız var gösterelim kardeşim, hesabı oldu bu. Şöyle bir yerleştirelim.
Abi sulukları oraya koyuyor.
Bunlardan bir tanesini de şuraya koyayım da kardeşim hocamız bir hava taşıyla şenlensin ya. Arkadaşlar bu yemi de özellikle bir ablaya getirdim. Bunu kaldıracağız arkaya, tamam mı? Sadece bu yemi ona vereceğiz. Onun kuşu kardeşim sadece bunu yiyor. Lan kardeşim şurada yemin kralı var lan. Garden Mix'e selam olsun lan. Bak yemin kralı Garden Mix ama ablamızın kuşu sadece onu yiyormuş. Ondan 3 kilo getirdim.
Ablamızın kuşu fakir.
Kardeşim ablamızın kuşunun ruhu fakirleşmiş ya. Şimdi bakıyorum başka neler var. Arkadaşlar bak buharlı tarak. Ulan bunu da bir deneyelim lan.
O ne?
Bunu bir şöyle bir köşeye bir koyayım arkadaşlar. Bunlara bir birazcık ehemmiyet gösterelim.
Ama bunu bir tanesi hediye etsene.
Oğlum sen ne psikopat bir adam oluyorsun. Sen her şeyi sana hediye edeyim lan ondan sonra. Lan bu dükkanda ne satacağız lan?
Tamam.
Ver bakayım, ver bakayım. Dereceleri getir. Hatta şu dereceleri şuraya bir tak bakayım. Nasıl takıyorum bir göreyim. Acaba güzel takıyor mu? Hemen konuyu değiştirdim arkadaşlar. Yoksa taraktan olacaktık. Oo, yavaş yavaş.
Onu görmediniz.
Yok ya arkadaşlar bu çocuktan olmayacak ya.
Onu görmedim.
Onu geri bul. Vazgeçtim. Sana iş verdiğim zaman bir pişman oluyorum. Kim o? Yine mahallemizin kardeşim hızlıları. Arkadaşlar dereceleri bulduğumuz yerden hemen şuradan takarak devam edelim.
Buldum abi. Bak benim zeka var. Bunu burada yırtık ya.
Evet.
Bunu şuradan alırsın.
Sen boş ver, boş ver. Sen boş ver. Sen çok da düşünme.
Ve takarsın.
Sen düşündüğün zaman biz strese giriyoruz. Kardeşim sen ver, sen ver, sen ver.
Dur abi dur. Dur bir dakika.
Sen ver. Ben hallederim arkadaşlar. Ah, ağzına vur. Bak şimdi çocuğa şiddet kardeşim, gel. Gel buraya, gel gel gel. Gel buraya, gel buraya gel. <laughs> Buraya gel.
Yakalayamayacak.
Arkadaşlar çocuğa şiddete hayır dedikten sonra biz. Kardeşim bunun anasını satmayaydın iyiydi, biliyorsun değil mi? Hani onu, hani bunu satacağız ya.
Tam benim o. Benim o.
Bak bak. Benim oldu diyor. Yok arkadaşlar videodan sonra kesinlikle döveceğim. Videoda döversek şimdi tepki olur. <laughs> Biz onu videodan sonra döveceğiz. Şimdi kardeşim tepki almayalım durduk yere, ama bunu videodan sonra bir güzel kardeşim selamun aleyküm diyeceğim. Göster lan göster, başka ne mal almışız lan.
Bu.
Kardeşim ondan sonra onlar da kaldı, onlar da kaldı.
Abi bu ne?
Kardeşim bit pire şeyleri. Bak burada tavşan yemi. Niye aldım ben de bilmiyorum. Oğlum aslında tavşan yemimiz var lan birader. Bu markayı da bir deneyim diye getirdim.
Abi şunu hediye edersin birisine.
He?
Hediye edersin.
Oğlum sen manyak mısın lan? Biz bu dükkana ne bok aldık lan? Her şeyi hediye ediyoruz. Battık ya, battık. Arkadaşlar bunu da şaka maka bir yana bir ablamıza aldım. Onu direkt arka tarafa atıyorum.
Baba sana baba.
Şimdi onu açmana gerek yok.
Bunun içinde ne var, açayım mı?
Ver bakalım.
İyi ama.
Bunu da şöyle arkaya atalım.
Büyük poşete lazım olur.
Bunu bitirdik. Şimdi arkadaşlar törpütlü Aa bak şimdi bak bak. Işığımızı görüyor mu kardeşim? Bak ışığımızı görüyor mu?
Açayım, çekeyim mi?
Çek birader. Malı bir gösterelim. Malı bir pazarlayalım. Aa, oğlum kılıç gibi çektin lan.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar tak bakalım onu bir. Takabilecek misin? Becerebileceğim lan.
Becereceğim.
Gerçi az önceki şeyden sonra sana bir güvenemedim ya.
Tut ama.
Kardeşim bak bak, pavyon geceleri. Buradan Nevşehir'e kardeşim pavyon ışıklarını götüreceğiz.
Oğlum.
İndir bakayım, indir bakayım. Sök bakayım ışığımızı.
Abi kapanmaz şey nerede?
Ya kardeşim bu o kadar da faaliyetli bir şey değil.
O tuşu.
Şunu niye astım bunu? Bunu şuraya bak, şuraya şuraya. Şuraya as onu.
Neyi? Ha bunu.
Aleykümselam kardeşim. <laughs> Baba bu da girmeyi sevmiyordu, onu da çekmiş olduk. Arkadaşlar şunu aferin lan, takmışsın. Şimdi başka ne var orada?
Fanusu koy.
O fanusları da şuraya koysana arkadaşlar, bu fanuslar gelir gelmez ben dizdim kırılmasın diye. Sonra başka neler var? Bunu da arkadaşlar hocamıza aldık. Işığı da hocaya aldıydık.
Hoca.
Vallahi bunun aslında bir hazırlanma videosunu da çekeriz de şimdi lan bunu kime aldıydık lan birader?
Abi pipo.
Bunu ben de hatırlamıyorum. Neyse bakacağız. Arkadaşlar <laughs> göstermeye dedikten sonra şimdi başka ne kaldı lan, ne göstereceğiz? Arkadaşlar pipolarımızı da buraya koyduk.
Bunu var. Dev bir şey geliyor. Devin de devi.
Abi baktım ki buraya normal kepçe olmuyor. Dedim ki biz buraya en iyisi bir atalım. Şaka maka bir yana yok. Bunlar siparişleri var. Bunlar direkt gidecek. Bir pembe aldık, bir sarı aldık.
Abi bu ne Allah
Bu akıllı balık yemleme makinesi kardeşim. Ne lan bu?
Cidden paraya kıymışız bu sefer.
Adına bak. Otomatik feeder kardeşim. Bunların hepsini bir detaylı olarak gösterelim.
Abi yine pipo almış.
Bunu gösterelim. Ondan sonra şunu gösterelim. Bunu gösterelim. Onu zaten gösterdik. Klasik pipo. Başka bir şey var mı?
Yok bitti.
Tamam. O zaman şimdi şöyle bir şey var.
Çok az almışız ya.
Oğlum bu pipolar aslında biz normalde vermiyoruz biliyor musun? Bizim normal kendi sattığımız pipolarımız şunlar. Bunlardan özel sipariş geldi. Kargolayacağız. O yüzden getirdim. Sen şimdi şunu bir al. Beni bir çeke dur. Heh, o şekilde çekersin. Arkadaşlar şunu bir içine sokmak suretiyle kardeşim ışığımızın bir muhafazasını alalım. Şimdi bildiğiniz gibi Talha dükkanda. Talha'nın eli dursa kolu durmaz. Ya, şu anda telefonu çeken ne? Videoyu çeken arkadaşımızdan bahsediyorum. Az önce ama seni yakalayaydım, kıstırdıydım da.
Nerede?
Şeyde sen söyle, dereceyi kağıdını yırttın ya.
Ha. Kaçtım ki.
Orada seni bir öpecektim ama ufak çaplı.
<laughs>
Nasip olmadı.
Bu sefer telefonu bırakır kaçarım. <laughs>
Nasip olmadı. Telefon da kaç. Salak okutursun, satarsın.
Ha doğru.
Yolunu bulursun, yolunu. Lan hiç abinize çekmemişsiniz. Lan o kadar video çekiyorum lan. Yolunuzu bulun adlı videolarda bir tane bile mi feyiz alamadın lan?
<laughs>
Arkadaşlar ışığımızı bir muhafaza edelim. Hocamıza satacağız bunu. Şimdi arkadaşlar öğretmenine malzeme satmayan da ne bileyim yani. Kaldır da beni görsünler hani. Nereye çekiyor?
Ya boyum o kadar uzun değil ki.
Oğlum uzaktan çek o zaman lan. Her şeyin bir bahanesi var. Küçük Mücahit Doray gibi adam ya.
<laughs>
Arkadaşlar buradaki malımıza bir bakalım.
Dur yakından çek.
Nasıl bir şeymiş?
Bunu yakın çekim alayım.
Bunu bir yakın çekim al. Arkadaşlar bunu ben de bilmiyorum. Şimdi bunu incelememiz lazım. Bu güzel bir şeymiş kardeşim. Güzel bir şeymiş.
<laughs> Kıracağız.
Oğlum burada da bir şey var da bu nedir lan?
Haznesidir.
Haznesi olacağını ben de tahmin ediyorum da yakışıklı. Sen yalnız buradan bakacağım. Buradan. Bana normal gözünle bakma.
Ben sana buradan bakıyorum sana.
Ya bir de yalan konuşuyor arkadaşlar. Bir de yalan konuşuyor ki çaktırma yani.
Çaktırma. <laughs>
Arkadaşlar ben tam bunu tam çözemedim ama bunu bir ara <laughs> öğreniriz. Şurada da bir şeyler var. Arkadaşlar bu bayağı teferruatlı bir şeymiş.
O da herhalde şey tutturma şeyi.
Şey yapalım ya, sen onu bana beni göster bakayım bir. Bunu sonra bilahare arkadaşlar Bağdaş grup arkadaş grubumla birlikte inceleyeceğim. Acaba neymiş kardeşim bu?
Şimdi şunda.
Şimdi bunu ben de merak ediyorum. Bu bir ara çok meşhur oldu da.
Ufak çaplı bir şey.
Arkadaşlar buna da nemlendirme makinesi vardı ya hani şöyle.
Çin'de meşhur olan bizde.
Evet. Nemlendirme makinesi var ya arkadaşlar. Aynı onun gibi bir şey. Daha ucuz yollusu. Bunu ister kedine kullan, ister kendine kullan. Şuraya suyu döküyorsun. Ondan sonra bunu kapatıyorsun ağzını, tamam mı? Kapatamadım kardeşim. Sonra böyle böyle yapıyorsun. Kedi bir mutluluktan, keyiften kardeşim harika oluyor.
Böyle böyle. Üstüne buharı gösterelim.
Kedi sana dua ediyor. Sonra kedi diyor ki Allah'ım diyor, sahibimi diyor cennete gönder diyor, cennete. Sana kedinin duası kabul oluyor. Adam dünya günah işlemiş ama kardeşim adam cennette. Ya demek ki evde kedi beslemeniz lazım.
<laughs> Abi bana söylüyorum.
Şöyle bir göstereyim, malzeme bu.
Şöyle bir şey.
Arkadaşlar buraya akvaryum motoru kullanmışlar.
Akvaryum motoru.
Aynen öyle. Adam demiş ki biz bunu nasıl basarız demiş bak. Adam buraya akvaryum motoru kullanmış.
Şuraya bunu göster. Şuradan izliyorsun değil mi sen?
He, ben oradan izliyorum.
Arkadaşlar şöyle bak, akvaryum motoru bak. Görüyor musun? Kaç watt bu? Oğlum wattı yok lan. 0.5 watt arkadaşlar.
Küçücük bir şey.
Yani elektrik dahi kullanmaz. Yani elektriğin gittiğinden elektriğin haberi olmaz. Ben size öyle söyleyeyim.
Ana abi şey.
Hı.
Kafası da şeye takılıyor herhalde.
Tabii USB'ye takılıyor. Hayır, o kadar para veriyorsunuz. Şuraya bir başlık takamamışlar. Yani bu da onlara tebrik ediyorum.
Ne kadar aldı?
He?
Onu söylemiyoruz maalesef.
Kardeşim ne kadar mı aldık?
Hı?
Kardeşim şeyi aldık, sen söyle neydi? 2 TL'ye aldık. 2,5 TL'ye satıyoruz. Bu 1000 lira değildir arkadaşlar. Normal sakız parası. Şimdi gördüğünüz gibi suyu oradan basıyor. Bu su buradan geri dökülüyor, tamam mı? Oğlum birazcık yukarıdan göster. Sen ne cahil adamsın ya. Ya seninle konuşurken sanki dedemle konuşuyorum gibi hissediyorum ta. Ondan sonra arkadaşlar su buradan geliyor. Buradan aşağıya dökülüyor. Şuradan süzülen su. Lanet olsun, ver ben çekerim. <laughs> Sen ne iş yapıyorsun lan birader burada?
Bilmiyorum. Ya bunu çalıştırarak göstereyim.
Arkadaşlar bunu çalıştırıp gösteremeyiz. Adama sıfır diye satacağız yani. Neyse arkadaşlar, mal böyle bir şeydi.
Videoyu orayı kesiyor.
Arkadaşlar da bekliyor. Bak bak, geleceğin balıkçıları var. Her yerde geleceğin balıkçısı var. Kimse okumasın. <laughs> Kardeşim herkes okursa biz kime ne satacağız ya? Dur şunu bir aç da. Kapağını açabileceğim mi?
Açacağım.
Oğlum sana da hiç güvenim yok ama. Şu motoru bir çek bakayım bir.
Abi sen bana güvenmiyorsun zaten.
Koy geri motoru içine. Arkadaşlar motor 0.5 watt. Ben ömrümde böyle bir küçük motor görmedim ya. Gerçi buradan boş ver, boş ver.
Dur ASMR çek. Fışık.
Şunun kafasını tut.
Şunu.
Çek onu. Yemin ediyorum bu çocuğa iş veriyorum ama psikolojim de bozulmuyor değil. Yani diyorum ki acaba diyorum olur mu?
Kıracak mı? <laughs>
Acaba kıracak mı? Evet arkadaşlar, bu da böyle bir malzemeydi. Arkadaşlar şuraya bir toparlayıp tekrardan geleceğim. Bir saniye. Arkadaşlar <laughs> zorla çektiriyor şerefsiz artık. Abi dedi şu top orada ne arıyor dedi. Dedim ki arkadaşımın güzel çocuğu oraya attı dedim. Ondan sonra da diyor ki abi diyor onu oradan alayım mı dedi. Tamam dedim. Abi diyor video çekelim mi? Ulan benden çok videolara giriyor lan bu bebe. Benden çok lan. O topu niye oraya attın peki?
Alacağım onu.
Yeter ki videoya çık değil mi? Ondan sonra video zaten konu bahane, topu kurtarmak bahane.
Dur bunları da alak mı? Ay.
Bebe safi yürüyen zarar ya. Vallahi bebe safi yürüyen zarar ya.
Bunları da alak mı?
Bir sakin dur, sakin dur.
Duruyorum ben size sakin.
Tamam. Orada bekle beni.